Merhaba Banu Evim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün kendi evimizin salon videosunu çekeceğim. Salonumuzu. Burası bizim salonumuz. Şöyle göstereyim. Şu ikisi vitrinimiz. Bir yemek masamız bulunuyor. Hepsini ayrıntı olarak çekeceğim. İlk şu vitrinden başlayalım. Şimdi şu üstten alta doğru ineceğim. En üstte ben size göstermiştim. Çeyiz alışverişimde almıştım bundan aynısından kendime. Şurada göstereyim. Minik sosluklardan almıştım. Bizim evde de var demiştim. Ondan mevcut. Bir de şu sadece Love'ın üçlü bardağı var. O mevcut. Burada da işte annemin kesme çay takımı var. O mevcut. Şurada yine arkada yine o küçük sosluklardan koydum. Bir de bu kesmenin çay altlığından koydum. Şuraya 3 tanesini koydum. Şuraya da 3 tanesini koydum. En üstü böyle doldurdum. Şöyle göstereyim. En alta da kahve fincan takım, onun bir altına şöyle göstereyim. Kahve fincan takımını koydum. Şunlar yine annemin de. Şunu bir marketten aldık. Kaç liraya aldık? O zaman indirimde 10 TL'ydi. Ben kiraz çiçeklisini aldım. Göstereyim. Gayet de memnunuz. Şurada da yine size göstermiştim. Love'ın 12'li aşk serisiydi sanırım. Çay seti. 6 tane bardağı var. 6 tane çay tabağı var. Onu da ben şöyle dizdim. Şu bardaklarda Mika sahte bardaklar, plastik. Cam gibi duran. Bunlara da cupcake diyorum ya. <laughs> Manolya falan yapıyoruz ya, puding. Onlardan oluyor. Şu da yine aynı Love serisine gelmişti. Bunu da göstermiştim. Şunu da bir akrabam, bir tanıdığımız hediye etti. Burayı da gene aynı böyle doldurdum. Göstereyim.
Şu altı da, bunu ben daha yeni aldım. BİM'in aktüel ürünüydü. 6 tane çorba seti, 6 tane yemek tabağı, 6 tane servis tabağı bulunmakta. Bunu da ben böyle dizdim. Şu da bir önceki videoda çekmiştim kahvaltı setimiz. Böyle ikisini yan yana koymak istedim. Şu kırmızının bir altında. Şurada da kahve fincanımız var bir tane. Şurada da annemin servis tabakları ve büyük servis tabağı bulunmakta. Benim vitrin düzenim böyle. Şöyle uzaktan da çekeyim. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.